Premium Beat dot com.
Robocop kıyafeti bizi acil durumlarda ve ani müdahale olaylarında e, herhangi bir darbe almamamıza karşı bizi korumaktadır. İlk önce kıyafetimizi şu an katlı. Bunu giydikten sonra ben katlanmasını göstereceğim. Kıyafetimizi açtıktan sonra dizlikleri çıkarıyoruz arkadaşlar. Dizliklerin şu iç kısımları zaten burada belirgin. İç tarafa gelecek bu dışarıdaki cırt cırtlar birbirlerine değip sürtünüp e, herhangi bir müdahale anında bize engel olmasın diye. Öncelikle bunu aldığımız esnada ilk yukarıdaki cırt cırtı bağlıyoruz ki herhangi bir sallanma olmasın. Ondan sonra bu çapraz bağları bağlıyoruz. En son alt kısmı bağlıyoruz. Diğer dizimizi aynı şekilde. Önce yukarıyı bağlıyoruz. Ondan sonra çapraz bağları. En son alt kısmı bağlıyoruz. Kıyafetimizi aldıktan sonra arkadaşlar bu ön kısmı zaten e, insan vücudundaki karın kasları gibi olmaktadır. Oradan bilebilirsiniz ön taraf olduğunu. Bu şekilde yukarıdan geçirdikten sonra bu kolluklar engel olmasın, şöyle arkaya atın. Yan tarafta bulunan böbrekliklerin iç kısmında burada bağlama cırt cırtları var. Bunları çekin arkadaşlar. Bunlar zaten esnek bir yapıda çekilebilir. Bunları bağladıktan sonra kıyafetiniz zaten üstünüze oturur. Sallanıp veya düşmez. Sonra kollara geçebiliriz. Bu kollar giyildiği kısımda e, çıkarımında böyle bağlanmaktadır ki bize kolaylık sağlasın diye ben çıkarımını da göstereceğim onları size. Şöyle yerleştirelim. Bu kol da aynı şekilde.
Bu şekilde kıyafetimiz giyilmektedir arkadaşlar. Kalkan yerde vaziyette beklemekte. Ee, herhangi bir emir geldiği esnada almak için eğilip kalkanımızı alıyoruz. Bu şekilde. Kaskımız var. Kaskımızı giymek için bu arka kısmında ayarlanabilir objesi var. Bunu giydikten sonra da ayarlayabilirsiniz. Başınıza taktığınız sırada bu arka kısmında zaten eliniz yetişir. Buradan ayarlayın arkadaşlar başınıza göre. Şu şekilde. Burada çeneyi korumak için yine bir obje bulunmakta. Burada e, klipsi var. Bu klipsi buraya geçiriyoruz arkadaşlar. Burada çenemizi koruması için. Başlığımız bu vaziyette. Buradan indirebilirsiniz bunu. Şu an bir emir geldiği vaziyette e, müdahale etmeye hazır bulunmaktayım. Kalkan al emri geldiği beraber, emriyle beraber kalkanı alıyoruz arkadaşlar ve hazırız. Kalkanımızı tekrar bırakalım, çıkaralım. Bu klip. Arkadaşlar kıyafetimizi çıkarmaya başlıyoruz. İlk önce bu böbreklikleri açın. Şu kaskı çıkarın kafanızdan. Klipsi açtıktan sonra. Bu size engel olmasın. Bunu böyle bırakabilirsiniz. Böbreklikleri açtık. Bu bileklerde bulunan çırçırtları çıkardıktan sonra bol bir şekilde bağlıyoruz ki giyerken bize zorluk çıkarmasın. Şöyle bol bir vaziyette bırakın. Böyle kolaylıkla çıkabilir zaten. Bunları da aynı şekilde şöyle bol bir vaziyette bağlıyoruz. Bunu tamamen çıkarıyoruz, yoksa giyemeyiz zaten kıyafeti. Arkadaşlar çıkardıktan sonra bu ön kısmı, sırt kısmını yere yatırıyoruz. Ön kısmı ileride. Dizliklerimizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Çıkardığımız dizliği tekrar giyeceğimiz kısma bırakın ki diğer giyerken aynı şekilde bulabilirsiniz. Yani karışıklık olmasın. Bunu da bu şekilde bırakıyoruz. Bu kollukları da iç kısma koyun. Bu şekilde. Ön kısmını üzerine kapatıyoruz. Bu yanda bulunan böbreklikleri tekrar kapatıyoruz. Kıyafetimizi herhangi bir taşıma anında zaten direkt alıp bu şekilde götürebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Süre tutuyoruz. Hazır. Hemen giyiniyoruz. Başla.
Hazır.
Evet, elli sekiz saniye.
Hazır.
Tamam.
Hazır. Hocam bunu hep yanlış mı bağlamış? Yanlış bağlamışlar benimkinde ya.
Arkadaşına yardım edebilirsin.
Kim yaptıysa bunları hep buraya yapıştırmış. Rezil oldu.
Hazır ol. Evet, giyin.
Hazırım. Hazırım.
kırk saniye.
kırk sekiz hocam.
beş saniye.
Hazır.
Güzel.
Rekor bende o zaman. kırk saniye. kırk beş.
Evet, yaklaşık bir dakikada komple ekibimiz hazır oldu. Evet, bir de çıkartma yapıyoruz. Devam ediyoruz. Evet, çıkart kıyafet.
Bitti.
Tamam.